Tarsus Yenice Verimli Mahallesi'nin verimli işletmesindeyiz. Burada 50 dekar narenciye Nova cinsi portakalda Golden-s uygulaması yapıldı. Yapılan uygulamada şu an 50 dekarda 2000 ağaç mevcut. Burada deneme parselindeyiz. Şu anda böyle baktığımızda ağaçların hem meyve döneminde olduğunu görüp hem de mükemmel bir sürgün patlaması yaşadığını görüyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Ağacımızın mükemmel fosfor ve potas kaynağını aldırıp hem meyve hem önümüzdeki yılın meyve sürgünlerini de oluşturmuş oluyoruz. Burada profesyonel bir işletme içerisindeyiz. Her şey sistemli bir şekilde uygulanmakta. Bu arada da işletmenin tüm gübreleme, ilaçlamadan sorumlu olan Resul Bey ile beraberiz. Resul Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz hocam.
Hayırlı ve bereketli hasatlar olsun öncelikle.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz.
Yaptığımız bu uygulamayı siz 50 dekara deneme olarak yaptınız. Siz bize gözlemlerinizi bize tek tek söyler misiniz?
Hocam şöyle izah edeyim size. Ben bu verimliliği, bu iştahlı diyeyim, bu sürgünü geçtiğimiz seneler kesinlikle rastlamadım.
Çok güzel.
Ama bu sene beni de sevindirdi. Ağaç da mükemmel bir filiz oranı evet gösterdi.
Gösterdi.
Ve meyve tutumu da mükemmel. İnşallah hasatını da beraber seninle göreceğiz.
Geleceğiz, onu da göreceğiz. Bir de bu arada toprağın yapısını bir inceleyelim.
Evet.
Toprakta o demin bize anlatmış olduğunuz beyazlıkla ilgili.
Evet. Şu kireçleme diyelim tabiriyle ne zaman damlamayı çalıştırsam su toprakla birleşmesinde şu köpürmeyi görüyorum.
Evet. Bakın evet şuradan.
Şu köpürmeyi görüyorum.
Evet bakın şuradan yakından baktığımızda şu an ürünün topraktaki yapmış olduğu reaksiyonlu köpük olarak görebiliyoruz.
Ve
Toprağın bu arada yapısı yumuşadı mı?
gayet damlamanın olduğu mıntıkada toprak yumuşaması daha fazla ve ağaçların çalışmasını da satı gözlemleyebiliyoruz. Yani görebiliyoruz ağaçların daha iştahlı oldu.
Evet. Sürgünleri zaten açık renkte olanlar yeni sürgünleri net olarak görüyorsunuz.
Evet evet. Tabii tabii görebiliyoruz mesela şu an mesela sürgünler nasıl bir sürgüne gittiğinde. Normalde meyve tutmuş bir ağaçta siz bu sürgünü göremezsiniz mandalin çeşitlerinde.
Doğrudur.
Göremeyiz. Ama bu sene bir ayrıcalık oldu tabii ki. Sizin de vesilenizle şu an görebiliyoruz mesela.
Çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Bu konuda bakın dikkat ederseniz filizler daha da hızlı.
Hı hı.
Yani yeni filizler de patlıyor.
Daha hızlı büyüyor. Evvelki seneler sadece şöyleydi.
Ha şu anki bakın eski yapraklara baktığınızda ne kadar?
Mor almış, şu almış, mor almış, meyve tutumu zayıf.
Evet.
Ama şu an şuraya baktığınız zaman nasıl çalıştırdığını görebiliyoruz. Yani öyle dalları bile yeşerttiğini Gözümüzden görebiliriz.
Bu arada W Morkut'ta da uyguladınız.
Evet, W şeyde Primasol fidanlıkta.
Ha, Piramasol'da.
Evet, onda da uyguladım ve mükemmel bir sonuçla şu an karşılaşmıştık yani.
Şu an bizim uyguladığımız şu sürgünlerin olduğu yer.
O W Murkut içinde dölleyici olarak ekmiştik ve muazzam bir filiz oranı getirip ve ayrıca da meyve oranı da yüksek.
Evet, W Morkut. Evet.
Meyve tutum oranı da yüksek.
Evet, meyve tutum da tabii.
Yani kıyaslayabiliriz. Mesela evvelki seneler meyveler daha küçüktü. Bugüne bakar oranla daha küçüktü.
Evet.
Ama şu an gözümüzü dolduruyor yani. Ve sürgünlere baksana maşallah 1,5 metre.
Maşallah mükemmel bir sürgün. 1,5 metreye yakın sürgünler var.
Evet.
Hemen yanındaki bakın.